Herkese merhaba. Bu videoda size ekonomideki çılgın projelerin deneme tahtasına ve adeta vatandaş tokatlamaya dönen, adeta yandaş zenginleştirme aracına dönüşen ekonomideki son çılgınlıkların Erdoğan'ın yakın çevresinde, ailesinde, danışmanlarında ve parti çevrelerinde yol açtığı depresyonu anlatacağım. AKP ve siyasi kulislerden edindiğim son bilgiler eşliğinde yaşanan bu başarısızlıkların ve belirsizliklerin ne tür komplikasyonlara yol açtığından bahsedeceğim. Ekonomideki son sarsıntılar ve birbirini tutmayan model denemelerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi yakın çevresinde dahi endişeye yol açtığını öğrendim. Bir yandan Erdoğan'ın tekrar istikrarı yakaladığı, seçmenini konsolide ettiği ve yine şapkadan tavşan çıkardığı yönünde düşünceler hakim ve bir yandan moraller yükselirken diğer yandan endişeli bir bekleyiş de söz konusu. Özellikle bu son hamle öncesinde tepkilerin giderek yükseldiği, kaygıların tavan yaptığı ve bunun Erdoğan'a yönelik homurdanmalara dönüştüğü günlerdi. AKP kaynakları bununla ilgili ciddi iddialarla çalkalanıyor. Hem parti içinde hem danışman çevresinde hem de bizzat ailesinin içinde Erdoğan'ın rahatsızlıklarla karşılaştığı anlatılıyor. Örneğin geçtiğimiz Temmuz ayında ekonomi başdanışmanlığına getirilen Harvard Üniversitesi misafir öğretim üyesi, ekonomi ve finans uzmanı Profesör Doktor Hatice Karahan'ın Çin modeli adı verilen ve yüksek kur düşük faize dayalı modeli eleştirdiği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj atarak efendim bu ekonomik modelle batmamız muhakkak. Ekonomimizi, ülkemizi çok zor ve kötü günler bekliyor. Siyaseten de zor duruma düşersiniz. Sizin ve ülkemizin iyiliği için bu politikadan vazgeçmeniz gerekli. Mealinde bu anlama gelebilecek tavsiyelerde bulunduğu öne sürülüyor parti kulislerinde. Buna karşılık Erdoğan'ın inanılmaz rahatsız olduğu ve öfkelendiği de anlatılıyor. İddialara göre Erdoğan bir gün ekonomi kurmayları ile toplantı halindeyken içeridekilere yüksek sesle bu mesajı okuyor. Benim aldığım bilgilere göre o sırada toplantıda içeride Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın var. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Bakan Yardımcısı, ekonomi bürokratları ve özel kalem personeli var. Erdoğan özel kalem müdürü Hasan Doğan'a "Hasan ara şu kadını bakalım, arada bir haddini bildireyim" diyor ve orada herkesin içinde Hatice Karahan'a bağırıp çağırmaya başlıyor. Hakaretler ediyor. Sen kim oluyorsun? Terbiyesiz. Sen benim politikalarımı nasıl bu şekilde eleştirirsin? Her kim ki benim bu ekonomik modelime tavır koyuyorsa ihanet içindedir diye bağırıyor. Yani bu derece ileri hakaretler savuruyor. Bir kadın, bir akademisyen, bir danışmana asla konuşulmayacak şekilde ağır ifadeler kullanıyor. Kelime kelime, motamot bu şekilde olmayabilir ama çok ağır ifadeler kullandığını öğrendim. Hatta aslında biraz daha ileri şeyler söyleniyor da ben yine de biraz daha temkinli olarak bu seviyede tutuyorum. Yoksa bazı kulis bilgileri, bazı iddialar bunun çok daha ilerisinde. Bir iddiaya göre hemen yarın istifa etti diyor ama bu süreçte bu haberin, bu istifanın başka olumsuz yansımaları olacağı gerekçesiyle orada hazır bulunan heyet tarafından vazgeçirildiği de söyleniyor. Çünkü şöyle düşünelim, ekonomi zaten kırılgan, zaten çok büyük bir rahatsızlık var. Dolar almış başını gidiyor, 20-25 olacağı konuşuluyor. Psikolojik etmenler tamamen negatif, tamamen ekonominin gidişatının aleyhine. Hatta şöyle söyleyelim, Nurettin Nebati diyor ya, ekonomi beklenti işidir, moral işidir, gözlerime bak diyor ya. O gün gözüne baktığınız zaman AKP'nin önde gelenlerinin tamamının gözlerinden negatiflik okunuyor, olumsuzluklar okunuyor, karamsarlık, kötümserlik okunuyor, çöküş okunuyor. Böyle günlerde Erdoğan'ın ekonomi başdanışmanı, dünyada bir karşılığı olan, prestiji olan Profesör Hatice Karahan'ın bu şekilde istifası başka başka komplikasyonlara yol açabilir. O olumsuz beklentiler ya da negatif havayı daha da derinleştirebilir düşüncesiyle, endişesiyle Cumhurbaşkanı'nın ikna edildiği yönünde de bir takım spekülasyonlar var. Bu şekilde iddialar da var. Ben bu iddiaları Hatice Karahan'a da yazılı olarak sordum bu arada. Sosyal medya üzerinden kendisine ulaştım, mesaj attım ve hem iddiaları yönelttim hem de görüşme talebinde bulundum. Ancak kendisi bana cevap vermedi. 3-4 gün geçti. Henüz bir cevap alabilmiş değilim. Bundan çok daha çarpıcı bazı söylentiler de var. Onları da paylaşayım yeri gelmişken. Buna göre ekonominin gidişatı Erdoğan'ın kendi ailesinde de huzursuzluk kaynağı olmuş durumda. Eşi Emine Erdoğan ve kızlarının, ailesinin vatandaşta sıkıntı var. Sağda solda tepki alıyoruz. Gittiğimiz yerlerde şikayetlerle karşılaşıyoruz. Bu kararları gözden geçirseniz şeklindeki taleplerine karşılık Erdoğan'ın yine öfkelendiği ve bana muhalefet ağzıyla konuşmayın dediği, hatta bir başka ifadeyle de bana Kemal Kılıçdaroğlu ağzıyla konuşmayın dediği anlatılıyor. Yani Erdoğan kendisini kim uyarsa, kendisine kim tavsiyelerde bulunsa onu ihanetle suçluyor. Aile üyelerine, akrabalarına, yakın iş adamlarına bile tavır koyuyor. Gerçeklerle bağı kopalı çok olan Erdoğan aslında gerçekleri duymak istemiyor. Duysa da inanmıyor. Her şeye rağmen konuşanları da hain olarak görüyor ve bu şekilde susturuyor, öfkeleniyor, fırçalıyor ve susturuyor. Ama bir taraftan da gittiği yolun çıkmaz olduğunu görüp en son kur mevduat garanti modeline de döndüğünü göz önünde bulundurursak aslında gidişatın yanlış olduğunu kendisi de görüyor ve hiç kimseye belli etmeden, adını koymadan veya onlara hak vermeden, hak veriyormuş gibi yapmadan U dönüşleri yapıyor. Tam tersi yönde bir takım kararlar da alıyor. Son aldığı bu kararda da gördüğümüz üzere faiz demeden yüksek faiz kararını verdi. Nas dedi, nas'ı çiğnedi ama çiğnememiş gibi yaptı. Her kim ki bu ekonomik modele tavır koyuyorsa ihanet içindedir diyor bir yandan ama o modelden kendisi U dönüşü yaptı. Bir yandan da böyle bir gerçek var karşımızda. Fakat onun bu tavrı yüzünden artık kimse doğruları konuşmak da istemiyor, görevde almak istemiyor. Ne bakan olarak, ne bakan yardımcısı olarak, ne de bürokrat olarak kimse göreve gelmek istemiyor. Artık partilerde böyle bir eğilim var. Örneğin mesela bu yönde aldığım bir başka bilgiyi paylaşayım sizinle. Lütfi Elvan'dan sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı için Nurettin Nebati'den önce bir başka isme teklif götürülmüştü. Daha doğrusu birkaç isim düşünülmüştü ama ben bir tanesi şimdi sizinle konuyla ilgili olduğu için bu bağlamda Paylaşmak istiyorum. Önce Profesör Erişah Arıcan'a teklif götürüldüğü ama Arıcan'ın bu teklifi geri çevirdiğini öğrendim. Arıcan'ın bu enkazın altında kalmak istemediği, bu yüzden bakanlığı geri çevirdiği ileri sürülüyor. Burada önemli olan şu: Erişah Arıcan kim? Damat Berat Albayrak'ın tez danışmanı ve aynı zamanda Albayrak'ın tezini kendisinin yazdığı iddia edilen akademisyen. Bugüne kadar da bu iddia yalanlanabilmiş değil. Aynı zamanda kendisi Varlık Fonu Başkan Vekili, yükselişi de şaibeli bulunuyor. Açık öğretim mezunu olmasına rağmen özgeçmişinde bunu saklaması üzerinden de bir takım spekülasyonlar yapılıyor. İşte bu profildeki Erişah Arıcan'ın bile kabul etmediği bir Hazine Bakanlığı var artık. O kabul etmeyince Nurettin Nebati'ye veriliyor görev. Kötü gidişatı, çöküşü herkes görüyor ve kimse bunun maliyetini yüklenmek istemiyor aslında. Bu da bana göre çok önemli bir nokta. Yeri gelmişken bu bilgiyi de sizinle paylaşmış oldum. Erişah Arıcan detayını da paylaşmış oldum. Bence çok önemli bir gösterge bu ve bunun devam edeceğini düşünüyorum. Yani buna benzer görev üstlenmemeler, reddetmeler, görevden kaçmalar, normal şartlarda burası için yarışan insanların artık ortalıkta görünmemeye çalışması gibi yaklaşımların devam edeceğini düşünüyorum. Bakalım bu son hamleyle kendi tabanının gazını şimdilik alabilmeyi başaran, bir ay önce herkesin yandık, bittik, çöktük dediği seviyeye indirdi diye ekonomiyi düze çıkarmış gibi kabul edilen, kutlanan Erdoğan'ın bu son illüzyonu ne kadar dayanacak, ne kadar sürecek hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdilik ekonomideki bu son gelişmelerle ilgili siyasi kulislerden aktaracaklarım, ulaştığım bilgiler bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.